Siparişiniz geldi. Büyük pasta benim.
Göreceğiz. İlk ben aldım.
Onu bana ver. Siz ne yapıyorsunuz? Pekala, sizin için özel bir yemek. Yeni bir mücadeleye hoş geldiniz.
Ne? Biraz biber mi? Ben şanslı değilim.
Büyük bir acı biber mi? Dalga mı geçiyorsun? Önce bayanlar Chloe, başla.
Umarım çok acı değildir. Bekle. O kadar da kötü değil. Yine de biraz yakıyor. Ah, şimdi daha iyi. Lola, sıradaki sensin. Ah, bu koku beni ağlatacak. Hmm. Buldum. Belki bir kokteyl yaparsam o kadar da acı olmaz. Düğmeye basıyorum ve biberim bir içeceğe dönüşüyor. İçimden bir ses tadının hiç değişmediğini söylüyor.
Lola, bu şemsiye belki seni biraz neşelendirir.
Ne aptalca bir şey. Birilerine şimdiden geçmiş olsun. Bu gerçekten yaşanıyor mu? Gözlerim lazer oldu. Aa, aa!
Lola, buradaki her şeyi ateşe vereceksin. Çabuk al bakalım.
Teşekkürler. İyi. Sadece şemsiye hasar gördü.
Görünüşe göre şimdi sıra bende. Hızlı yemeliyim. Bu yüzden acısını hissetmeyeceğim.
Vay! Aa, nasılsın? İyi misin?
İşte bitti. Yaptım ama çok acı.
Ah canım. Nick'i kurtarmamız gerek.
Ah, şimdi kendime geliyorum.
Nick, her şey yolunda mı? Ne sevimli küçük bir şişe.
Benimki daha büyük, vay.
Havalı. Gerçekten şanslıyım. Sprite'a bayılırım. Şişem küçük olsa da içecek lezzetli. Aa, bu jöle. Çok eğlenceli. Sorun ne? Anlamıyorum. Neyse, şöyle yapayım.
Ha, tam bir zavallısın. Bana bak ve kıskan. Jölenin şişeden çıkması çok komik. Bu gerçekten çok lezzetli.
Hey Nick, daha dikkatli olabilir misin?
Ay, üzgünüm.
Harika, sıra bende. Hadi. Hiç sıkamıyorum. Buldum.
Ben doğuştan karate ustasıyım.
Ne oluyor?
Hazır mısın? Hayya! Lola, hepimiz mahvolduk. Hadi. Jöle çok güzel.
Mini çikolata mı? Çok üzücü.
Bende normal bir tane var. Büyük çikolatama bakın. Çok havalı.
Tamam, önce ben başlayayım. Çikolata güzel ama küçük. Lola, seninkini biraz versene.
Rüyanda görürsün. Bu çikolata nasıl hiç bitmez biliyorum. Burayı keselim, şurayı da bir parça daha. Bunları alalım. Oh la la! Çikolata harika görünüyor. Elimde de bir parça var. Çok lezzetli. Bir kere daha yapacağım. Aklıma harika bir fikir geldi.
Senin çikolatan hiç bitmiyor. Bir parça alayım. Aa!
Bu benim. Chloe, sıra sende. Hmm. Sonunda denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu özel bir şekilde yapacağım. Hmm? Tüm çikolatayı tencereye alıp ısıtacağım. Ama önce güvenlik. Özellikle de bu işi yaparken. Oldu. Hmm, bu koku. İşte deneme zamanı. Umarım lezzetli olmuştur. Evet, muhteşem.
Ha, bir fikrim var. Afiyet olsun Chloe. Yüzünü gördün mü? Çok komik.
Ah, öyle mi? İşte al bakalım Nick.
Of, talihsizlik.
Hoşuma gitti. Vay canına, büyük dondurma.
Ah, çok soğuk. Bu adil değil. Tamam, bu küçük dondurma hiç yoktan iyidir. Aa, çoktan bitti. Lola, sıra sende.
Büyük bir zevkle. Çok lezzetli. Çubukta dondurma yapayım. Bu şekilde hem daha lezzetli hem de daha kolay yenir olur. Harika görünüyor.
Hepsi bu kadar. Bitirdim.
Bu artık benim demektir. Ah hayır, donmuş. Chloe, bana bir şans ver. Bir fikrim var. Hiç dondurma bombası gördünüz mü? İşte bakın. Şimdi fitili yakıyoruz. Sihir hemen şimdi gerçekleşecek. Aa, bir şeyler ters gitti.
Aa, Nick her zamanki gibi her şeyi mahvettin. Ah, küçük bir parça pizzam var. Harika bir tane.
Çok büyük bir tane var. Hiç bu kadar büyük bir pizza görmemiştim. Lola, önce sen.
E, tamam. Sadece bu parçayla yetinmeyeceğim. Ama benim için bu iyi olacak. Ona biraz atıştırmalık ekleyeceğim. Oldukça lezzetli. Bebeğim afiyet olsun.
Lola, hala bebekle mi oynuyorsun? <laughs>
Bebeğim, Nick sen umutsuz bir vakasın.
Pizza çok nefis görünüyor. Çok lezzetli. Pepperoni en sevdiğim. Hmm, bitmiş, çok yazık. İşte başlıyoruz. Çok ağır. Şimdi harika olacak. Pizzam çok büyük. Onu yemek çok kolay değil. Yuvarlayayım. Böylece çok daha kolay ve hızlı yiyeceğim. Hadi Nick, yapabilirsin. Bu çok zor. Son parça.
Yaşasın. Tebrikler. Hay aksi.
Bakın, kutuda bir kurbağa var. Çok şirin. Çok iğrenç. Umarım anahtarım uymaz. Şimdi göreceğiz. Aç bakalım.
Hayır, kilit açıldı. Kazanan benim değil mi? Belki de sadece kutuyu açmam yeterlidir.
Ha, o kadar çabuk değil. Afiyet olsun.
Yine de o kadar kötü değil.
Belki kurbağa büyülü bir prense dönüşür.
Onu öpeceğim ve sonsuza dek mutlu yaşayacağız. Hayal kurmaya devam et. Ben de prensle evlenmek istiyorum. Buraya gel sevgilim.
Bu benim prensim. Onu ben kazandım. Geri ver.
Neden hiçbir şey olmuyor?
Çok safsınız. Gerçek hayatta peri masalları işe yaramaz. Bak, sihirleriniz çıktı.
Olamaz. Cildim şimdi neye döndü? Ha, Popit gibi görünüyorsun. Ama ben de. Aa!
Şu halinize bak. Elimizde bir paket çiğ yumurta var. Hayır, sağ olun. Felaket. O zaman anahtarı ilk seçen ben olacağım. Bu Lola için, bu da Roxy için.
Anahtarım olmadı. Harika. Sırada kim var?
Ah hayır. Roxy hadi.
Yaşasın. Şanslıyım. Nick, bütün hepsi senin gibi görünüyor.
Neden bu kadar şanssızım? Ya anahtarım uymazsa? Son bir umut.
Afiyet olsun Nick.
Çok komik Lola. Umarım tadı hayal ettiğim kadar iğrenç değildir. Hayır, daha da kötü. Daha fazla yiyemeyeceğim. Ama nasıl daha iyi hale gelir biliyorum. Bu yumurtaları pişirirsem çok lezzetli olur. Roxy yardım et.
Ama yumurtaları mikrodalga fırına koymamalısın. Buna katılmayacağım.
Son yumurta da burada. Açalım mı? Lola, nerede o? Gitti mi? Her neyse, zaferimi göremeyecek. Bir şeyler oluyor. Böyle mi olması gerekiyordu? Aa! Nasıl oldu bu? Neden hepsi patladı?
Vay be, çok kirlenmişsiniz. Birileri daha fazla fizik dersine çalışsa iyi olur.
Sonunda lezzetli bir şey.
Ne kadar büyük bir karpuz. Denemek için sabırsızlanıyorum.
O kadar hızlı değil. Anahtarı ilk ben alacağım.
O zaman ilk sen başla.
Yaşasın! İlk denemede anahtarım uydu.
Bu haksızlık.
Bu oyun gittikçe daha iyi oluyor. Hmm, nasıl keseceğim? Çok sağlam. Çek ellerine, kendim yapacağım. O kadar sert vurdum ve hiçbir şey olmadı. Al bakalım seni şaşkın karpuz. Ah, çok acıdı.
Sen iyi misin? Bak karpuzun üstünde bir çatlak var. En iyi performans için hazır ol. Nick, uyanık olman gerekiyordu. İzle ve öğren.
Bunu nasıl yaptın? Gerçi umrumda değil. Önemli olan karpuzun kesilmiş olması. Şimdi bir top alayım. Böyle yemesi daha kolay. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum. Her ihtimale karşı biraz daha top alacağım. Göründüğü kadar kolay değil. Ama başardım.
Vay, çok lezzetli görünüyor.
Öyle değil mi? Karpuz çok lezzetli ve doyurucu. Ah, doydum.
Hmm, Roxy'ye nasıl bir oyun oynayacağımı biliyorum. Bu toplar tıpkı kar topuna benziyor. Al bakalım. Aha, acıdı. Sen de al. Neden? Sadece şaka yaptım. Eğer öyleyse daha fazla al. Aa!
Biraz daha yiyeyim. Ne oldu? Bütün karpuz toplarımı attınız mı? Dikkat edin kendinize. Ah, sana yemeğimi almamayı öğreteceğim. Ne büyük bir lollipop benim olacak.
Şimdi göreceğiz.
Hey, sıraya girin kızlar. İlk önce benim. Ah hayır, anahtarım olmadı. Hayır, ah uçup gitti. Ah, elimi vurdum bir de üzerine.
Görünüşe göre şansın yok Nick. Tıpkı benim gibi. Çok üzücü. Gerçekten de. Görünüşe göre kazanan benim. Son anahtar kesinlikle olacak. Yaşasın. Çok ağır. Lezzetli olmalı.
Evet, keşke senin yerinde olsaydım.
Avcunu yala Nick. Hmm, çok lezzetli. Ama büyüklüğü yüzünden yemekte zorlanıyorum. Bir şeyler yapmalıyım.
Aynen böyle. Parçalamalıyım. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmam. Hadi, hadi.
Parçalar sağa sola uçuşuyor Roxy.
İşte bitti, korkma. Artık büyük bir lollipop yerine bir sürü küçük lollipop parçam var. Şimdi çok daha iyi. Yine de bir fikrim daha var. Neden onlardan tatlı tozu yapmıyorum? Her şeyi blender'a koyup iyice karıştıracağım. Hazır. Şimdi kalan parçaları bu toza batırayım.
Çok zekice.
Aynen öyle. Ama sen rüyanda görürsün. Seninle paylaşmayacağım. Bunların hepsi benim. Muhteşem, inanılmaz lezzetli.
Paylaşmak istemiyorsan bu senin seçimin. Daha iyi bir seçeneğim var. Bak bakalım.
Nick, ne yaptın sen?
Hiçbir fikrim yok.
Her şey pembe tozla kaplı. Vay! Tırnaklarıma bak. Resmen parlıyorlar.
Tırnaklar mı? Her yerim parlıyor.
Yüzümdeki ne? Vay, çok güzel, inanılmaz.
Nasıl çıkaracağım? Vay canına, kocaman bir paket Cheetos.
Bu anahtarı almak istiyorum.
Sonuncusu bende. Belki de şanslı olan odur. Hayır değil. Neyse.
<laughs> Ezik. Şimdi benim sıram. Ah hayır, benimki de olmadı. Şaşkın anahtar. Yaşasın, yine şanslıyım. Anahtarım doğru anahtar. Ne oldu?
Cheetos'um biraz acılıymış. Afiyet olsun.
Çok komik. Tüm bu cipsleri ne yapacağım? Hmm, onları karıştırmayı deneyeceğim. O kadar acılar ki ellerim yanıyor. Bunu nasıl yiyeceğim? Roxy, kapatsan iyi olur. Yoksa her yerimiz cips olacak. Bir şey mi dediniz? Hay aksi, özür dilerim. Bunlar saçlarımı renklendirmiş gibi görünüyor. Vay! Şimdi çok acı hissetmemek için hızlı yemeği tercih ediyorum.
Görünüşe göre planım başarısız olacak.
Anlaşılan haklısın. Çok kötü yanıyorum. Aa! Aman tanrım, yardım edelim.
Al şunu. Nişan al ve ateş et.
İşe yarıyor gibi, daha sert ateş et. Bu kadar yeter, durun. Makyajımı bozacaksınız.
Ateşi durdur. Suyu yani. Roxy, nasılsın?
Çok daha iyi. Sağ olun çocuklar.
Bir şey değil.
Vay canına. Çok fazla Nutella. Bayıldım.
Ben de öyle.
Gerçekten içinde yıkanabilirim.
İlk kimin olacağını öğrenmek için taş kağıt makas oynayalım.
Ben kazandım ama maalesef anahtarım uymadı. Benim için hala umut var. Evet, başardım. Açıldı. Yuhu.
Hayır, yine şanssızım.
Çok mutluyum. Nutella'yı ellerimle yiyeceğim. Çünkü o benim.
Ben de Nutella istiyorum.
Gizlice yapmaya çalışacağım. Oo!
Rüyanda görürsün. Doğru anahtar bende. Yani hepsi benim. Bu arada şırıngayla daha da iyi bir şeyler yapacağım. Çok ağırmış. Sorun değil. Şimdi hafifletirim.
Hey Roxy, Lola onunla meşgulken...
Kıpırdamadan oturamaz mısınız? Çek ellerini Nutella'mdan. Lola lütfen biraz paylaş. O kadar çok mu istiyorsunuz? Tamam, ağzınızı açın.
Biliyor musun, fikrimi değiştirdim.
Çok geç, hazırlanın.
Aa, kirlendik. Lola kes şunu. Artık istemiyoruz.
Doydunuz mu? Peki ya biraz daha? Hayır Lola, bu kadar yeter. Olsun, en azından Nutella çok lezzetli.
Tekrar söyle. <laughs>
Vay, çok şanslıyım. Umarım harika bir şeydir. Vay, üç boyutlu kalem. İnanılmaz. Harika değil mi? Hey, çekin ellerinizi. Benim kalemim. Onunla bir şeyler çizeceğim. Mesela yıldız. Gerçekten çok güzel. Süper. Lola, sıra sende. Ah hayır, iğrenç bir şey. Hatta korkunç. Balıklı dondurmamı yiyemeyeceğim. Hadi ye. Iy, pekala deneyeceğim. Hayır, ısır. Son derece iğrenç, berbat. Çok kötü. Sıra bende. Hmm, içinde ne var? Japon balığı. Vay. Hmm. O kağıt da ne? Bir dilek. Ne dilesem? Hmm. Her zaman Japon balığım olsun istemiştim. Onun için süslemem bile var. Balığım çok sevinecek. Hmm, bir fikrim var. Nick ne yapacağını bilmiyor. Hey balık, hayalime ortak olur musun? Vay, leziz dondurma. Harikasın Japon balığı. Benim de bir fikrim var. Hey, balık nerede? Lola, bu benim dileğimdi. Ne yaptığını sanıyorsun? Belki de geç değildir. İşe yaramadı. Haksızlık. Merak etme. İstersen kalemimi alabilirsin. Kızlar, açıyorum. İçinde kola mı? Daha ilginç bir şey bekliyordum ama sorun değil.
Hmm, nefis.
Nick, iğrençsin.
Hadi Lola, aç.
Yine berbat bir şey. Domates suyu mu? Daha kötüsü de olabilirdi ama yine de felaket.
Beğenmedi.
Açabilir miyim? Ha? Şişenin içinde ne var? Hmm, harika bir renk. Garip kokuyor ama deneyeceğim. Aa, iğrenç. Neler oluyor? Küçülüyorum.
Ne oldu?
Aman tanrım, küçücük oldum.
Seni masaya koyalım.
Evet, böyle daha iyi. Teşekkürler.
Hey Nick, bir fikrim var. Anladım. Lizzie, dikkat et. <laughs> Çok eğlenceli. Bence daha fazla dökmeliyiz.
Caniler, ben aa, büyüyorum. Nasıl yaparsınız? Bir daha küçük insanlara karşı oyun oynamadan önce iki kez düşünün. Nasıl, beğendiniz mi? Artık tek kirli olan ben değilim. Alın bakalım.
Şaka yapıyoruz. Sonunda. Umarım lezzetlidir. Acaba ne var? Aa, yiyecek değil. Harika silah. Hey, dikkat et. Gözüme geldi. Kasayı aç. Umarım kötü bir şey yoktur. Ah hayır, brokoli. İğrenç kokuyor. Neye gülüyorsunuz? Hmm, bir fikrim var. Hey Lola, bak.
Nick, beni unuttun herhalde. Ye.
Aa, planım başarısız oldu. Yemeliyim. Iıı, çok kötü. İnsanlar bunu nasıl yiyor?
Sıra bende. Acaba ne var? Prenses tacı. Vay, denemeliyim. Harika. Gerçek kraliçe gibiyim. Vay, benzedim mi?
Ha, harika.
Zil mi? Nasıl çalışıyor? Vay, tatlıya bakın. Çilek ve kremalı en sevdiğimden. Çok lezzetli görünüyor. Aa, tadı da mükemmel.
Hey, ben de tatlı istiyorum. Silahını ver. Al bakalım. <laughs> Çok komik.
Bakın ne yaptınız? Tacım kırıldı. Üzgünüz majesteleri. Çok kabasınız. Çok güzel taçtı. Hadi ama endişelenme. Düzeltirim. Bantla yapıştıracağım. İşte. Aman tanrım, çok korkunç. Yine de teşekkürler Nick. Ah, şanslıyım. Ben değilim. Sihirli bir şey. Harika. Nick, açacak mısın? Hayır, teşekkürler. Pekala. İlk kimin açacağına taş kağıt makas oynayarak karar verelim. Lola kaybetti. Açıyorum. Hmm, bakalım ne var? Vay! En sevdiğim kurabiyeler. Onlara bayılıyorum. Çikolata damlaları çok lezzetli. Kimse fark etmeden içine bakacağım. Nick, hile yapma. Seni görüyorum. Tamam, yine de sıra bende. Fare olamaz. Çok tatlı. Çok güzel. Çok kötü. Eldiven giysem iyi olur. Hey fare, buraya gel. Arkadaş olalım. Lola, çabuk aç. Açıyorum. Vay! Bu sihirli değnek mi? Çok havalı. Her zaman istemişimdir. Nasıl çalışıyor? Sallasam? Vay! Kurabiyelerim kocaman eve dönüştü. Harika. Farecik, sevimli eve bak. Senin için. Denemek istiyorum. Ah, farenin ne işi var? Hiçbir fikrim yok. Lola, bir daha salla. Gördünüz mü? Nasıl büyüdüğüne bakın. Neyim var? Harika, şanslıyım. Acaba ne? Vay, kocaman jöle. Çok dolgulu. <laughs> Harika. Hey, çekin ellerinizi. Lizzie, aç bakalım.
Okay.
Tamam, bir bakalım. Oh no! Acı sos mu? Hayır ya, korkunç. Acı yemeyi sevmiyorum. Ah hayır, yanıyorum. Çok komiksin. Lola, sıra sende. Tamam, açıyorum. Bu da ne? Uzaktan kumanda mı? Ne yapmalıyım? Lizzie, neden sosu tekrar içtin? Kendimi tutamıyorum. Ah jöle, umarım yardımcı olur. Harika. Düğmeye basarsam ne olur? Geriye mi sarıyor? Süper. Bir daha ve daha fazla. Aa, ne oldu? Çalış. Hay aksi.
Bir tur daha. Harika.
Neden bu kadar şanssızım? Hmm. Nick fark etmeden kasaları değiştireceğim. Böyle daha iyi. Ah, bu nasıl oldu? Kutum yine berbat. Ah hayır.
<laughs> Adil oynamalısın.
Kurnaz Lizzie. Her neyse, burada ilginç bir şey var. Vay, iPad. Her zaman istemişimdir.
Tüm oyunları indirip oynayacağım. Sanırım onu kaybettik. Ama oyunlar gerçekten harika.
Sen oyna. Ben kasamı açacağım. Ne? Çiğ mısır. Nasıl yemeliyim? Denemeye çalışacağım. Ay, berbat.
Sıra bende. Davul sesi lütfen. Şapka. Niçin? Vay, artık sihirbazım. Bayanlar ve baylar, karşınızda büyük sihirbaz. Hmm, nasıl çalışıyor? Belki de içindedir. Çok garip. Hey, mısırını alabilir miyim? Zaten ihtiyacın yok.
Okay.
Pekala. Abra kadabra. Vay, patlamış mısır oldu. Harika. Alkışa gerek yok, çok basit.
Aha, ama bunların hepsi benim.
Süper. Hey Nick, iPad'imi şapkaya koyalım. Nasıl istersen. Abra kadabra, boom.
Harika.
Pekala, çikolatalı iPad. Harika değil mi? Gerçekten harika. Teşekkürler Nick. Gerçek bir sihirbazsın. İlk defa bu kadar lezzetli tablet görüyorum. Videoyu beğenmeyi ve Olala kanalına abone olmayı unutmayın.